Merhaba arkadaşlarım. Ben TRT Çocuk Kahramanları montajlı videolar yapıyorum. Ama bir fikrim yok. Biri bana fikir versin. Bugün TRT Çocuk Kahramanları montajlı video yapması için. Ne yapabilirim? Lütfen yorum yazar mısınız? Ve bu arada 30 Aralık'ta benim sınavlarım yaklaşıyor. Ama 30 Aralık'ta video yapmayacağım, bir haberiniz olsun. Ama yarı yıl tatiline kadar video yapmayacağım biliyorsunuz. Ama yarı yıl tatili geldiği zaman videolarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama ilk önce ben montajlı videosu yapmak istiyorum. Bu son. Ama biliyorsunuz değil mi çocuklar? Arkadaşlar, TRT Çocuk Kahramanları montajlı videom son. Ama yarı yıl tatilinden itibaren tekrar devam edeceğim o montajlı videolara arkadaşlarım. Biliyorsunuz. Ve sınavlarıma çalışmam lazım arkadaşlar. Ve bu arada 2025'e de giriyoruz. Şimdiden itibaren ama 31'inde sınavım var biliyorsunuz. Ama birisinde yok. Ama çok çalışkan olmalıyım. Ama 1 Ocak'ta video yapabilir miyim bilmiyorum arkadaşlar ama ben şimdi videoyu son olarak yapacağım ve sonra bitireceğim. Ve 18 Aralık geldiği zaman videolarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Şimdilik görüşürüz. Ve bu arada TRT Çocuk Kahramanları montajlı videonuz varsa, fikriniz varsa yorumlara yazın.